Bazen ebeveynler bana soruyorlar, diyorlar ki sevgili hocam, uyku eğitimi vermek istiyoruz çocuklarımıza. Onun adı uyku eğitimi değil, annesizliğe ya da duygularını bastırma eğitimi aslında o. Çocuk 6 aydan sonra ayrı bir odaya konuyor ya da 1 yaşından sonra ve ağlamalarına karşılık verilmiyor. Arada bir çocuğun yanına gidilerek çocuğu adım adım anneden koparılmaya çalışılıyor. Bu bir uyku eğitimi değil, anne hissini bastırma eğitimi aslında. Peki tavsiye ediyor musunuz diye sorular geliyor bazen. Hayır, öyle bir şey tavsiye etmiyorum. Sağlıklı bir kişilik gelişebilmesi için çocuğun anne ile güvenlice bağlanması lazım. Güvenlice bağlanması lazım. Ve çocuk güvenlice anneden ayrılması lazım ki içi geniş geniş olsun, güçlü güçlü olsun. İzin verir misiniz? Bir taraftan da saate bakıyorum. Gecenin bu saati oldu, akşam bu saati oldu. Saat 11'i geçiyor. Umarım zihninizi de yormuyorumdur ama ince bir ayrıntıdan bahsedeceğim. Küçük bir ayrıntıdan bahsedeceğim. Şimdi bağlanma, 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 bağlanma diye bahsediyoruz. Çocuğun güven hissi oluştuğundan bahsediyoruz. Güven duygusu oluşuyor bağlandıkça çocuk anneye. Ancak ince bir ayrıntı. Bağlanan çocuklar ruhsal olarak bir davranış öğreniyorlar. Ve öğrendikleri bu davranış bütün bir yaşamını etki ediyor o çocuğun. Takip edebildiniz mi bilmiyorum. Çocuk anneye bağlanırken anneyle birlikte yatıyor, anne emiyor, anne reddedici davranmıyor, gergin davranmıyor. Çocuğunun ihtiyaçlarını bir, vaktinde, iki, yeterince, üç, koşulsuzca gideriyor. İlk dönemde çocuğun, okul öncesi çağda çocuğun ihtiyaçlarını, korkmayın şımarık olmaz, ihtiyaçlarını vaktinde giderilmiş olan çocuklar şımarık olmaz. Anne babalar ihtiyaçlarına tutunarak çocukları eğitmeye çalışıyorlar. Hay Allah, onu bir tarafa bırakalım. Çocuk anneyle bağlanırken ruhsal olarak bir durum öğreniyorlar. Bir duygu öğreniyorlar. Öğrendikleri bu duygu bütün bir yaşamını etkiliyor çocuğun. Hangi duyguyu öğreniyor ruh? Hangi duyguyu öğreniyor? Evet, cevap verebilir misiniz? Çocuk anneyle bağlanırken kendini bırakmayı öğreniyor.
Ruh kendini bırakmayı öğreniyor. Duygular kendini bırakmayı öğreniyor. Nereye bırakıyor çocuk? Önce anneye bırakıyor çocuk kendini. Annenin koynuna bırakıyor çocuk kendini. Annenin sıcaklığına bırakıyor kendisini. Neyi bırakıyor? Uyurken ruhunu bırakıyor. Uyurken duygularını bırakıyor. Uyurken kendini bırakıyor çocuk. Ruh çocukluk yıllarında bırakma davranışını öğrenir. Eğer bir kişinin duyguları, ruhu kendini bırakmayı öğrenmişse bu kişi yetişkinlik yıllarında kendini eşine bırakmayı da yabancılık çekmeden gerçekleştiriyor. Kadın kocasına kendini bırakabiliyor. Koca, eş kendisini eşine bırakabiliyor. Şimdi soruyorum, hanımefendi siz eşinize kendinizi bırakabiliyor musunuz? Hayır. Neden bırakamıyor? Ve Adem Hoca bununla ilgili bir sürü tecrübesi, hikayesi var. Çünkü o hanımefendi kendi çocukluk yıllarında annesine kendisini bırakamamış. Annesi meşgulmüş, işle güçle bilmem ne yaşamış işte gitmiş. Bırakamamış annesine kendisini. Şimdi karşılığını nerede görüyor? Eşine bırakamıyor. Şimdi karşılığını nerede görüyor? Çocuğuna bırakamıyor. Nasıl yani? Çocuğuyla oyun oynayamıyor. Ya adama diyorum mübarek otur bir 5 dakika hadi çocukla bir oyna bakalım. Ya hocam bize şey olmuyor, ben biraz sıkılıyorum, daralıyorum. Hadi çocuğunla birlikte 10 dakika bir ders yap bakalım hocam. Vallahi işte ağzı bir tarafa kayıyor, burnu bir tarafa kayıyor, masanın altına giriyor, sinirleniyorum, daralıyorum ben de. Ne yapamıyorsun sen? Kendini bırakamıyorsun. Neye? Çocuğuna bırakamıyorsun. Bağlanma, ruhun kendini bırakma davranışını öğrenme halidir çocukluk yıllarında. Kullanıldığı dönemse yetişkinlik dönemidir. Yetişkinlikte, romantik ilişkilerde kişi eşine kendini bırakabiliyorsa, güvenle bırakabiliyorsa. Yeter mi? Yetmez. Çünkü sadece eşine olmayacak, çocuğuna da. İzin verir misiniz? Şuraya doğru da bir parantez açmaya çalışayım. Kişi ben diyor ki evet ben işte annemle problemim vardı, bilmem neyle problemim vardı, bir sürü şeylerim vardı ama şimdi ben eşime kendimi bırakabiliyorum. Bu ayrıca değerlendirilecek bir şey. Çocuğuna bırakamıyor. Ancak eşime bırakabiliyorum ben. Aslında buradaki bırakma bir güven duygusu içerisinde bırakma değil, güven duygusu içerisinde bir bağlanma değil. Ya nedir bu? Patolojik bağ şeklinde de bırakabiliyor yetişkinlik yıllarında. Bunun karşı gözlemi nedir? Çocuğuna bırakamıyor.
Bir kişi kendini eşine bırakabildiği halde çocuğuna bırakamıyorsa, yani anı yaşayamıyorsa bu kişinin kendi duygu dünyasında bir bağlanma problemi vardır. Kendi annesiyle bağlanamadığından dolayı şu anda eşine patolojik bağlanıyor. Ne demek patolojik bağlamak? Delice bağlanmak, ölümüne bağlanmak, çılgınca bağlanmak, o olmadan olmaz şekliyle bağlanmak. Oğlan hani kıza diyor ya, seni psikopatça seviyorum. Kız da mutlu oluyor. Etekleri zil çalıyor. Beni bu kadar seviyor. Allah'ın akıllısı. Seni o kadar sevmiyor o. Diyor ki ben annemle sevgi ilişkisi kuramadım. Ben babamla sevgi ilişkisi kuramadım. Ben sevilen bir çocuk olamadım. Ben saygın birisi olamadım. Şimdi yaşamda sen çıktın karşıma. Buradaki tüm gideremediğim şeylerin hepsini senden alacağım. Seni psikopatça seviyorum. Kız da etekleri zil çalıyor. Aa, beni çok seviyor. Seni çok sevmiyor o. Kendi yoksunluğunun haberini veriyor. İçim bu kadar derin bir boşluk ve bunun hepsini senden gidermek istiyorum diye söylüyor. Demek ki bağlanma çocukluk yıllarında ruhun öğrendiği bir davranış ve kullanım yeri de kişinin yetişkinlik yılları oluyor. Serhat Bey'in mesajına bakacağım ben şimdi. Serhat Bey evet yazmış bir iki tane. Bir, hocam 6 aylık 6. aydan sonra çok kez denedik uyuması için ama uykuya dalamıyor ki birçok kitabınızı da hatim ettik. 2. Uyku uzun süre bizle olduğundan oyun vesaire iletişim bağı olduğumuzdan dolayı diye düşünüyoruz. 3. Ama uykuya geçiş süreçleri hep kucağımızda oluyor. Sadece yatakta uyuyamıyoruz. Harika bir şey söylediniz. Tamam Serhat Bey, harika. İyi ki bunları söylediniz. Çocuğun kucakta uyuması da zaten kendini bırakma hali ve birlikte uyuma hali. Onu yapmamanızı tavsiye ederim. Ben şöyle bir şey zannettim de uyku eğitimi vermeye çalıştık ama beceremedik diye söylemişsiniz. Ama iyi ki de becerememişsiniz yani. Ben şöyle bir şey zannettim. Çocuk sizi tamamen reddediyor. 9 aylık bir çocuk bunu yapmaması lazım. Hele ki işte en azından Adem Güneş'i tanımışsınız. Twitter'da bir soru soruyorsunuz. Demek ki karşılığı buymuş. Siz çocuğu kucağınızda yatırıyorsunuz ya. Aslında o sırada bırakıyor çocuk. Kucakta bırakıyor 9 aylık bir çocuk. Onda bir mahsur yok bağlanma açısından. Ama siz yorulacağınızdan dolayı ve çocuk konforlu olmayacağından dolayı ve ayakta belki de uyumaya alışacağından dolayı tercih etmemenizi tavsiye ederim. Ya yatakta uyumak, yatarak uyumak daha doğal, daha ergonomik olur. Benim de içim rahatladı en azından Serhat Bey. Bir problem yok yani, endişe etmeyin.